Merhaba ve hoş geldiniz. Şöyle bir etrafınıza baktığınızda her şey ne kadar rastgele görünüyor, değil mi? Ama ya size bu kaosun içinde bile bir düzen, bir desen olduğunu söylesem? İşte bugün bu rastgele gibi görünen olayların ardındaki o gizli desenleri nasıl bulabileceğimizi, yani olasılık dağılımlarını mercek altına alıyoruz. Evet, asıl soru bu. Yani bir hastaneye yarın kaç hasta gelir veya bir üretim bandından kaç tane kusurlu ürün çıkar? Bunları nasıl öngörebiliriz? İlk bakışta tamamen şansa bağlı gibi duruyor ama aslında işin içinde bundan çok daha fazlası var. İyi haber şu ki, matematik bize bu rastgele görünen sayıların ardındaki gizli düzeni anlamak için müthiş araçlar sunuyor. Bu araçlar sayesinde o karmaşayı alıp bir yapıya oturtuyoruz ve geleceğe dair gerçekten anlamlı tahminler yapabiliyoruz. Hadi o zaman bu araçların temelleriyle işe başlayalım. Şimdi her sağlam yapının bir temeli vardır, değil mi? İşte olasılık dünyasının da böyle temel yapı taşları var. Konunun adeta alfabesi diyebileceğimiz iki önemli kavramı, yani kesikli değişken ve olasılık dağılımını şimdi sağlam bir zemine oturtacağız. Çünkü birazdan tanıyacağımız o güçlü araçların nasıl çalıştığını anlamak için bu ikisini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Tamamdır, ilk yapı taşımız kesikli değişken. İsmi biraz teknik gelebilir ama aslında olay çok basit. Sayarak bulduğumuz ve sadece tam sayılar olabilen şeyler demek. Mesela bir ailedeki çocuk sayısı bir, iki, üç olabilir ama iki buçuk çocuk olamaz, değil mi? Ya da bir hastaneye gelen hasta sayısı. İşte bunlar kesikli değişkenler. Kısacası buçuklu, küsurlu olamayan her şey. İkinci yapı taşımız da olasılık dağılımı. Bunu bir olayın adeta bir yemek tarifi gibi düşünebilirsiniz. Bize olası bütün sonuçları ve her birinin masaya gelme ihtimalini tek tek gösterir. Ve en ama en önemli kural şudur. O tarifteki bütün ihtimalleri topladığınızda sonuç her zaman ama her zaman tam olarak bire, yani yüzde yüze eşit olmalı. İşte bu grafik, soyut bir fikri nasıl somut hale getirdiğimizi gösteriyor. Bakın, altta bir günde gelebilecek hasta sayıları var. sıfır, bir veya iki. Çubukların yüksekliği ise bu olayların gerçekleşme olasılığını gösteriyor. Yani olasılık dağılımı, ihtimallerin adeta bir fotoğrafını çekip bize görsel bir harita sunuyor. Peki bu haritanın merkezi neresi? İşte burada da beklenen değer devreye giriyor. Bu olayı ya da deneyi defalarca, binlerce, milyonlarca kez tekrarlasaydık, ortalamada hangi sonucu bulmayı beklerdik sorusunun cevabı. Yani bir nevi işin uzun vadede geleceği denge noktası. Temel kavramları anladığımıza göre artık alet çantamızdaki ilk güçlü aracı tanımaya hazırız. Bu araç hayatımızda çok sık karşılaştığımız o evet ya da hayır, başarılı ya da başarısız gibi sadece iki sonucun mümkün olduğu durumlar için biçilmiş kaftan.
Şimdi bu analizde odaklanacağımız iki farklı senaryoyu netleştirelim. Bir tarafta yazı tura atmak gibi deneme sayısının belli olduğu ve sadece iki sonucun olduğu durumlar var. Birazdan göreceğimiz binom dağılımı tam olarak bu işin uzmanı. Diğer tarafta ise belirli bir zaman aralığında meydana gelen ama ne zaman olacağı belli olmayan nadir olaylar var. Bu da bir sonraki aracımızın sahneye çıkacağı yer olacak. Evet, ilk aracımız binom dağılımı. Bunu kullanmak için dört basit kuralımız var. bir. Her denemenin sadece iki sonucu olmalı, başarı ya da başarısızlık gibi. iki. Toplam kaç deneme yapacağımızı en baştan bilmeliyiz. üç. Her deneme bir öncekinden tamamen bağımsız olmalı. Ve dört, belki de en önemlisi, başarı şansı her denemede tıpatıp aynı kalmalı. Tıpkı bir basketbolcunun attığı her serbest atışta topu potaya sokma ihtimalinin aynı olması gibi. Binom dağılımının en güzel taraflarından biri de ne biliyor musunuz? Beklenen başarı sayısını hesaplamak çocuk oyuncağı. Tek yapmanız gereken deneme sayısını, yani n'yi, tek bir denemedeki başarı olasılığıyla, yani p ile çarpmak. Bitti. İşte bu kadar basit. Sonuç anında karşınızda. Şimdi de alet çantamızdaki ikinci aracımıza geçelim. Bu araç öyle her zaman olan şeyler için değil. Tam tersine çok sık yaşanmayan, o nadir görülen küçük tesadüfler için uzmanlaşmış bir araç. Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Poisson dağılımının olayı gerçekleşme ihtimali çok düşük olan olaylardır. Bu yüzden ona küçük ihtimaller yasası denmesi o kadar yerinde ki tam isabet. Peki, Poisson'u ne zaman devreye sokuyoruz? Eğer belli bir zaman aralığında ya da belli bir alanda meydana gelen olayların sayısını merak ediyorsak, bu olaylar nadir görülüyorsa ve birbirinden bağımsız gerçekleşiyorsa, işte o zaman doğru aracı buldunuz demektir. Mesela bir kitaptaki yazım hataları, bir kavşakta bir ayda olan kazalar ya da nadir bir hastalığın görülme sıklığı gibi. Formül ilk başta biraz göz korkutucu durabilir, kabul, ama aslında bunu bir yemek tarifi gibi düşünelim. Malzemelerimiz şunlar. Lambda, yani lambda, o aralıkta olmasını beklediğimiz ortalama olay sayısıdır. Bu bizim ana malzememiz. X, tam olarak kaç olayın gerçekleşme olasılığını aradığımızdır. E ise matematikte meşhur özel bir sabit sayı. İşte bu malzemeleri formülde bir araya getirdiğimizde o nadir olayın gerçekleşme ihtimalini hesaplamış oluyoruz. İşte şimdi Poisson dağılımının en özel, en kendine has özelliğine, adeta onun parmak izine geldik. Bu dağılımda ortalama değer, yani beklediğimiz olay sayısı, lambda, aynı zamanda varyansa, yani verilerin o ortalama etrafında ne kadar dağıldığını gösteren ölçüye eşittir. Bu inanılmaz bir özellik. Yani beklenen olay sayısı arttıkça sonuçların bu ortalamadan sapma potansiyeli de birebir aynı oranda artar. Başka hiçbir dağılımda böyle bir şey göremezsiniz. Harika! Artık alet çantamızdaki iki güçlü aracı da tanıyoruz. Şimdi bu ikisini bir araya getirelim ve rastgele görünen olayları nasıl öngörülebilir hale getirdiğimize, yani kaostan nasıl bir tahmin gücü çıkardığımıza bakalım.
Bu karşılaştırma tablosu iki aracımız arasındaki farkları çok net bir şekilde özetliyor. Kısacası binomu sabit sayıda deneme ve sadece iki sonuç olduğunda kullanıyoruz. Poisson'u ise belirli bir zaman veya mekan aralığındaki nadir olaylar için. Ortalamaları farklı hesaplanıyor ve en kritik fark, Poisson'da ortalamayla varyans birbirinin aynısı. Eğer bugünden aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa o da bu olsun. Aralarındaki temel fark olayın doğasında yatar. Binom, bir parayı on kez atmak gibidir. Tekrarlanan denemeler vardır. Poisson'sa bir saat içinde kaç tane yıldız kaydığını saymak gibidir. Bir aralık içindeki olaylarla ilgilenir. Biri deneme, diğeri zaman aralığı. İşte bütün mesele bu. Evet, artık rastgeleliğin arkasındaki matematiği anlamak için iki harika aracınız var. Bu araçlarla kaos gibi görünen şeyleri bir düzene sokabilir, onlardan anlamlı desenler çıkarabiliriz. Peki, bu yeni bakış açısıyla siz etrafınızdaki dünyada hangi gizli desenleri fark edeceksiniz? Bence düşünmeye değer.